Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oyun Hırsızı'ndan Arda. Beni özlediniz mi bilmiyorum ama ben sizi çok özledim. Bildiğiniz gibi bayağıdır bir video gelmiyor. Mikrofonla ilgili anlamam <laughs> gereken şeyler vardı. Ne bileyim, psikolojim, ruh halim falan yani. Uygun olmadı ya da işime gelmedi desem daha iyi olur. Ama bomba gibi bir oyunla, bomba değil mi? Bomba değil, bomba. Yani o kadar güzel bir oyun ki. Ya ama demo tabii çıkmadı. Oyunu belki biliyorsunuzdur. Bomba gibi bir oyuna geri döndüm. Geri döneceğim inşallah. <laughs> Oyunda sizin tek silahınız sesiniz. Mikrofonsuz oynayamıyorsunuz. Nasıl mikrofonsuz oynayamıyorsunuz? Birlikte öğrenelim. Göstereceğim şimdi size. Buradan anlayacağınız buradan anlayacağınız üzere. Heh, tamam, kelime <laughs> aklıma gelmedi. Oyun büyülü bir oyun. Oyun daha demoda 3 kişi, 3 İtalyan tarafından mı ne yapılmış? Benim birazcık daha geriden başlamam lazım. <laughs> Siktir. <laughs> Bir dakika. Restart level. Heh, tamam. İşte oyunda arkadaşlar nasıl savaşıyoruz? Daha canavarlar olacak ama canavarlar şu an demo olduğu için yok. Şu an oyunun temelini gösteriyorlar, nasıl bir oyun olacağını. Şöyle ışığı hayvan gibi. <laughs> Işığın çok kullanıldığı bir oyun ama çok hoşuma gitti benim. Böyle böyle normal yürüyor, böyle koşuyor. Şu anlık size sürpriz olsun diye söylemeyeceğim <laughs> nasıl savaştığımızı ya da nasıl ilerlediğimizi. Puzzle çözerek ilerliyoruz. Siktir, çok güzel ya. Şimdi neden böyle salak salak <laughs> salak salak değil de neden böyle yaptım anlayacaksınız şimdi. Oyun eğer tam sürümü çıkarsa hiç beklemeden oynayacağım kesin yani. Hatta serisini bile yapabilirim ama biraz daha var yani çıkmasını gibi biliyorum. Puzzle oyunu arkadaşlar. Aa, bu temple var ya, bu temple. Bu ağzımıza sıçacak bu temple. Şimdi buraya geldik. Burada ne yapıyoruz? Şu ipneyi görüyorsunuz. Buna böyle E'ye basıyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Buraya da basıyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Ne yapıyoruz? Buna da basıyoruz. Hepsine basıyoruz. Akbil basıyoruz. <laughs> As as as. Buna da basıyoruz. Geliyoruz, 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 geliyoruz. Ya grafikler çok güzel ya. Bakayım şöyle. Ah, yüzüme geldi hayvan. <laughs> Buna da bastık. Ve son olarak buna da basıp yolumuza devam ediyoruz. Şimdi öğreneceksiniz oyun nasıl ilerlediğini. Ulan var ya, buraya bakınca aklıma Amnesia geliyor.
Unreal Engine'le yapılmış galiba. Heh, şimdi böyle şeyler bize büyü öğretiyor arkadaşlar. Şimdi buraya gelip E'ye basıyorum ve ben bu büyüyü öğrendim. Ne diyor? Düz tıkla ve mikrofona ne diyecekmişiz? Bakalım. Let there be light. Arkadaşlar oyunda mikrofonla oynuyoruz. Sesle konuşuyoruz. Hemen göstereyim. Let there be light. Olmadı. <laughs> Dur. Havalı yapayım dedim de olmadı. Let there be light. Boom. <laughs> Çok güzel ya. Evet arkadaşlar, oyunda mikrofonumuzla oynuyoruz. Büyünün ismini söyleyin ve büyünüz hazır. Ve İngilizce olduğu için fazla ilgi çekici olmayabilir. Galiba oyunun tam sürümü çıktığında Latince yapacaklarmış. Ki Latince bence daha iyi olur. Öbür tarafa niye gitmedim? Çünkü öbür tarafta şey var. Bir şey yok yani. <laughs> Ama gitsem miydim? Neyse, evet. Aman bu çukura düşmeyeyim. Bug'da kalmıştım geçen. Arkadaşlar siz özlediniz mi? <laughs> Ya bu kanala nasıl devam etmem ya? Oyun hırsızlığına devam edeceğim. Çok güzel büyüyoruz. Çok hoşuma gidiyor. Şimdi şuradan şöyle as. Çok güzel. Sağ tıklayınca hep pıs diye kapanıyor. Ve yeni bir büyü öğreniyoruz. Ben bu büyüyü lan. Bir dakika lag gitsin. Ha, ben bu büyüyü daha çok... Lan niye git? Ha. Oğlum bu ne saçma bir... Neyse oyun <laughs> daha beta'da. Beta diyorum ya, demo bir şey değil. Ne diyor? Beam of Light. Ben bu büyüyü çok seviyorum. Yalnız yansıma falan çok şeker ya. Şeker. <laughs> Ulan ben bu deyimi hiç kullanmazdım. Evet.
Beam of light.
<laughs> Abi ya sesi şöyle de algılıyor ya. Oyunun bende artısı var sırf o yüzden. Böyle şu ipnenin yüzüne değdireceğiz. Gel gel gel. Çok güzel.
Let there be light.
<laughs> Yey ya oğlum ya. Adamlar oyun yapmış gerçekten. Beyler, bayanlar, hepinize söylüyorum, bu oyunu kesinlikle oynamalısınız. Oyunun ismini yazın internete, sitesinden bedava olarak temin edebilirsiniz. Ne? Aha, follow my will. Bu komut kadar yavşak bir komut görmedim ben. Çok zor algılıyor pezevenk. Şimdi. Follow my will. Okay. Follow my will. Yeah. Arkadaşlar şivenizin de güzel olması lazım. Yoksa bir sikim anlamıyor <laughs> oyun. Bu geliştirilecek %100 emin. Yok %100 emin değilim. Adam bilmiyorum belki geliştirir ama oyunun tutması için geliştirmesi lazım. Let there be light. Lighto demenize gerek yok. Ben onu seviyorum, hoşuma gidiyor diye diyorum. Orada bir şey yok bu arada. Şöyle göstereyim.
Şu mikrofonla büyü yapma işi gerçekten harika. Evet, burası. Şimdi
Beam of light.
<laughs> bu ışığın şu kapıya gitmesini sağlayacağız. Ama nasıl sağlayacağız? Şöyle sağlayacağız. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Hay anasını satayım ya. Ben niye böyle will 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 diyorum ya? Follow my will. Follow my will. Will. <laughs> Follow my will. Yeah. Evet. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Ananın am. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Ay siktir, tövbe tövbe ya. Follow my will. Follow my will. Piçin evladı. Hay. Tövbe tövbe ya. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Ya oğlum. Sinir krizi geçireceğim. Follow my will. Follow my will. Yeah. Dur, ağzım alışıyor yavaş yavaş. Follow my will. Follow my will. Beam of light. Bunu algılıyor ama pezevenk. Follow, bir dakika. Follow my will. Follow my will. Adamın dibi. Şimdi.
Let there be light.
Dur.
Let there be light.
Let there be light. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Aman
Beam of light.
<laughs> Abi bunu algılıyor ya. Bir tane unutmuşum, çok güzel. Şu piçi unuttum değil mi? Bir dakika. Yok, bu piçi. Follow my will. Bir dakika ya. Hay anasını. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Ananın amı. Tövbe tövbe ya. Follow my will. Follow my will. <laughs> Senin mikrofonunu Follow my will. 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 Ya tövbe estağfurullah ya.
Beam of light.
Ha, bunu algılıyor. Yanlış söylüyorum. Follow my will. Follow my will. Ha, sakince. Tamam, o da olur. Şimdi ben bu kapıyı açtım ya. Şuradakini hemen tekrar geri götürmem lazım. Beam of light.
Koş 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 koş, sikecekler, koş. Koş. Follow my will. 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 Anın. <sighs> Neyse, bundan sonra öğreneceğimiz büyü çok güzel. Beam of Light. Lan oğlum. Ha. Hayır. Ha tamam. 3, 2, 1. Beyler şans dileyin. Yapıyoruz. Hadi. 3 deyince yapıyoruz. 1, 3. <laughs> Koş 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 koş. Follow my will. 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 Ananın Beam of light. Beam of light. Eri amına kodum eri. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir şey deneyeceğim. Buradan şöyle direkt kapıyı açamıyor muyuz? <laughs> Olmuyor. Ha anladım, bu kırmızı piçin gücünü göndermemiz lazım. Niye kasıyor lan bu? Ha tamam. Beam of Light. Lan Skyrim'deki büyücüler gibi hissettim. Evet, 3 deyince. 1, 1,5, 3. Follow my will. Follow my will. Ananın. Koş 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 koş. Ananı sikeyim. <laughs> Abi olamaz ya. Dur lan dur sen de. Bak yine kasıyor. Ne açık abi, arkada bir şey de açık değil. Skype açık. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Bir dakika. Follow my will. Follow my will. Ananın. Ben şu Skype'ı kapatsam mı ya? Çok özür dilerim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, <laughs> da ben bakın orada evet arkadaşlar diyorum ya. Videoya gelmişim. Oyuna girdiğimde video durmuş. Başlattım tekrar. Beam of Light. Ananın. Tövbe tövbe. Beam of Light. Yapacağız. Yapacağız. 3 deyince 1, 2, 3 koş. Koş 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 koş. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Ananın. <laughs> Ay ananı sikeyim ya. Ananın deyince oldu. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Bunu bir tane çocuk söyledi bana. Ananı sikeyim. Siktir, kısılı kaldım. Follow my will. Follow my will. Oh be. Follow my will. Koş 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 koş. Bir tane Twitch'te canlı yayın izliyordum. Çocuk bana dedi böyle. Ben dedim Vindictus oynuyor musun? Online bir oyun biliyorsunuz Vindictus. Dedi bu oyun mu dedi. Bu oyunun adını verdi. Dedim bu değil. Sonra oyunu bana anlattı. Çok hoşuma gitti. İki anlatmış. Beam of Light. Beam of Light. 1, 2, 3. Bismillah. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Ananın orospu çocuğu. <laughs> Abi ya. Bu nedir abi ya? <laughs> Ananın orospu çocuğu. Ananın orospu çocuğu. Ananın orospu çocuğu. Yok. <laughs> Beyler yeni söz buldum, tamam. Ha şimdi bu da çok küfürlü ya. Özür dilerim arkadaşlar. Küçük arkadaşlarımdan özür diliyorum. Beam of Light. Beam of Light. Koş koş koş. Follow my will ananlama. Çok güzel. Sihirli sözlüğü bulduk. Oh! Bir dondu falan ama sonunda girdim. Evet arkadaşlar, sihirli sözcük anlamıymış. Çok güzel. Bok var.
Let there be light. Let there be light.
Let there be light. Let there be light.
Let there be light.
Let there be light. Hay amına koyayım ya.
Çoğu arkadaş küfürlü yap dedi, bilmiyorum. O yüzden biraz saldım kendimi ama. Geçtim büyüyü. Siz de merak edin. <laughs> As as as. Evet, büyüyü gösteriyorum. Yalnız burada bir yerde Illuminati vardı. Nerede o? Ha ha ha, bak Illuminati'ye bak, piçe bak. Her neyse. Şimdi burada eşyaları kontrol ediyoruz. Nasıl ediyoruz göstereyim. Bu sihirli sözümüzü söyleyerek ve sonra go away deyince ileri gidiyor. Come to me deyince bize geliyor. Nasıl mı? Böyle. Mind over matter. Ananın. Mind over matter.
Come to me. Come to me man. Gel bana yavrum. Gel bana yavrum. Come to me.
Come to me. Come lan come. Ya siktir git ya. Kalkamıyor. Tamam o zaman dur. Mind over matter.
Come to me baby.
<laughs>
Gel bana bebeğim, gel gel gel.
Gel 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 gel. Amına kodum. Evet, çok güzel. Şabırlı şıp şıp şıp. Mind over matter. Arkamdan öcü möcü gelmesin. Mind over matter. Ananın. Mind over matter. Arkadaşlar ama yine güzel algılıyor, ciddiyim ya. Tamam koy. Bakayım geçiliyor mu? Çok güzel. Geçilmiyor. Artık devam edebiliriz. Şimdi burada bir puzzle var. Mind over matter. Gel babacım. Ya ay sikeceğim, tövbe tövbe, donma ya. Hadi bakalım. Demet Akalın. <laughs> Ay sikti. Tövbe tövbe, yine follow ya. Ananla mı? Yok, olmuyor. Follow my will. Çok güzel. Göstereyim size şimdi hemen. Arkadaşlar. Bakın şimdi. Follow my will yapınca bu kapanıyor. O açılıyor. Bir süreliğine. Bir süreliğine bakın tekrar düzeldi. Şimdi bu kapının açık kalmasını sağlayacağız. Nasıl mı? Mind over matter. Mind over matter. Mind over matter. <laughs> Mind over matter. Mind over matter. Unuttum. <laughs> Sıçtım bir dakika. Blade of Blind. Bu. Ananı tövbe tövbe. Neydi bu? Canım çekti ha. Beam of Light. Fış, tamam siktir et. <laughs> Mind over matter.
Gel gel.
Çok bir de ışık saçıyor yalnız. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Light o deyin ya, hem daha şekil hem daha iyi oluyor. Bu arada beyler bayanlar, merdivenden kayanlar. Oyunun particle sistemi, particle neydi? Yani küçük şeyler var ya, particle. Ha, particle sistemi çok güzel. Efektleri, her şeyi çok güzel. Haberiniz ola. Follow my will. Follow my will. <laughs> Ha, anladım. Seksi söyleyince anlıyor. Geçtim geçtim geçtim, evet. Üstüme çık. Ananı korktum lan. Evet arkadaşlar. Bu güzel bölümde, tabii güzel demek sizin takdiriniz. Bu bölümde burada bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sevmişsinizdir. Facebook adresimizden bizden daha çok haberdar olmak için beğenmeyi unutmayın. Videoyu isterseniz, beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Abone değilseniz, beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve kendinize iyi bakın. İyi seyirler monsieur. Arkadaşlar çok özür dilerim. Oyunun sonunu unuttum, bir dakika. <laughs> Evet. <laughs> Ulan. Ya boşa gitti monsieur ya. Mid over middle, mid over middle. Beast on fight, light, light, fire bir şey ama unuttum, kaybettim. Of. Düştük. Evet. Şimdi tekrar monsieurleyeceğiz. <laughs> Aslas. Bu arada beyler bayanlar, merdivenden kayanlar, monsieur beyler demekmiş galiba. <laughs> Ya da beyler demek diyeyim. Emin olmamakla birlikte. Yani şöyle diyorum. İyi seyirler beyler falan. Yani bir art niyet yok. <laughs> Ve niye böyle diyorum diyorsanız, kafayı mı yedin ağzına sıçtığımız sala falan diyorsanız, küfürsüz de diye alabilirsiniz. Ne güzel oldu. Küfürsüz diyenleri tebrik ediyorum. Çünkü böyle bana ait özel bir şey olsun istedim. Ve saçma olsun istedim. <laughs> Eğlenceli ve komik olsun istedim. Ne kadar eğlenceli ne kadar komik. Bunu bilmiyorum. Hiç eğlenceli ve hiç komik değil. Oyundaki canavarlar çok korkunç fotoğraflardan <laughs> gördüğünüz gibi. Bu canavarı gördüğünde hadi büyü yapın kolaysa. Evet, bu kadar. Benden şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. 100 kere dedim hay ben var ya. Kendinize iyi bakın ve iyi seyirler ve monsieur.